Şimdi burada ilk kez açıklıyorum. Bu haberi aldığımda uzun süre düşündüm ve inanmak istemedim. Araştırdım, soruşturdum. Doğru olabileceği kanaatine vardım.
Cemaatin imamı Yargıtay'da. A K P Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin, A K P Karabük İl Danışma Meclisi toplantısında bu iddiayı gündeme getirdi.
Yargıtay'da bir Yargıtay üyesi. Orada maalesef cemaatin de imam olarak bilinen kişinin ismi bende mahfuz.
Şahin, Fethullah Gülen'in elinin Yargıtay'a kadar uzandığını, hatta dava kararlarının Pensilvanya'dan geldiğini anlattı.
Önemli bir holdingin başında bulunan kişi hakkında bir ceza davası var ve mahkum olmuş. Dosya Yargıtay'a gelmiş.
Yargıtay'da cemaatin imamı olarak bilinen hakim, holding patronu ile ilgili dosyayı Pensilvanya'ya göndermiş.
Yargıtay'da cemaatin imamı diye nitelendirilen kişi, ismi bende mahfuz, kendisini de tanıyorum. Bu önemli kişinin dosyasıyla ilgili ne karar verilmesi gerektiği hususunu dosyanın kısa bir özetiyle birlikte Pensilvanya'ya göndermiştir. Bir savcı, bir hakim böyle bir şey yapabilir mi diye düşündüm, kafam, hafızam kabul etmedi. Ama araştırdığımda maalesef bunun doğru olduğu kanaatine vardım.
Dosya ile ilgili kararı Fethullah Gülen vermiş.
Hoca Efendi şunu söylemiş. Adalet neyi gerektiriyorsa ona göre karar verin demiş. Allah razı olsun.
Kulislerden gelen bilgilere göre dava dosyası Fethullah Gülen'e Mehmet Ali Şahin'in Adalet Bakanlığı yaptığı dönemde gönderildi.